Merhaba arkadaşlar, Minecraft Hayaller kanalımıza hoş geldin.
Neyse. Zombi vurdu o zaman.
Zombi saldırısı sonucu ölerek yayınımıza başlamak durumunda kaldık arkadaşlar.
<laughs>
Evet, bugün One Block Island'da adaları gezmeye devam ediyoruz.
Evet.
Değil mi Kaan?
Evet.
Şimdi hangi adaya gideceğiz?
Şimdi şu adaya gideceğiz. Şuradaki adaya gideceğiz. Ben oraya gittim. Oradan odun kazmaya gittim. O kadar.
Şimdi detaylı bir araştıralım.
Öldüğümüz için hiçbir eşyamız yok.
Maalesef.
Evet. Kardeş sen ne yapıyorsun burada? Kardeş.
Yiyecek bizi.
Ben onu yiyeceğim. Oo çok kilo olmaya başladı.
Oo, ölüyoruz Kaan.
Ya, bir kalbim kaldı. Bir kalbim kaldı.
Ölüyoruz. Kalp al, bir şey yap.
Bir kalbim kaldı. Kaç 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 kaç.
Tamam dur, düşeceksin şimdi, <laughs> düşeceksin. Dur dur dur.
<laughs>
Oh, gündüz oldu. Gitti galiba.
Onlar birazdan yanacaklar.
Zombi. Hadi yansınlar artık.
Bilmiyorum. Biz o sırada şuradaki adalardan biraz yemek toplayalım ya. Evet, tertemiz olmuş orası. Oo!
Ne oldu? Aa, orada bir ada daha var.
Çok değişik adalar var.
Bir sürü ada var. Birbirine bağlı demek ki bir sürü ada var. Biz sadece çevremizdeki adaları görüyoruz Kaan. Onun dışında bir sürü ada var.
Evet.
Hadi oraya doğru gidelim.
Baksana. Baksanıza.
Oo.
Buraların hepsine gideceğiz. Bu bölümde. Oo, o çiftlik de var arkadaşlar.
Vay vay.
Baksanıza.
Of. Kaan, böyle bir yerde yaşamak ister misin?
Ben çok istemem.
Niye?
Çünkü çok dolu.
Çok ne?
Dolu.
Dolu mu?
Evet.
Şu an elimizle mi parçalıyoruz ağaçları?
Evet. Üzgünüm ağaçlar.
Olsun.
Ağaç, sana bunu yaptığım için sana çiçek koyuyorum.
Oy, hiç de kıyamazmış.
<laughs>
Aa, o ev karşıda mı kalıyor?
Baksanıza.
Oo.
Şu evin ağaçlığına bakın.
O ev karşıda mı?
Evet, karşıda.
Karşıda. Oo, geçebilir miyiz oraya? Bloğumuz var mı?
Geçeriz, bloğum var.
Hadi geçelim, oraya geçelim.
Çok merak ettim.
Orası çok büyük bir yer.
Evet. Çok az kaldı.
Evet.
Yes, geldik.
Yes be.
Bu nereye?
Kuarslar. Aa, sandık. Sandıkları kaçırmam.
Oo, bir sürü çiçek gibi bir şeyler var. Meyveler var.
Aa evet, meyve. Sen nereden bildin bunları?
Görüyorum. <laughs>
Hayır. Meyve olduğunu nereden anladın?
Meyveye benziyor.
Aa doğru. Daha belki bir iş. Kaktüsü koyabiliyorum.
O evin etrafında neler var bakalım mı?
Hangi evin?
Bu evin işte kocaman bir ağaç vardı mesela. Bir bakalım bir çevresine.
Onun içindeyiz.
Aa, merdiven merdiven. Oo, yukarıya bak yukarıya. Yukarıya bak, kafanı yukarı çevir.
Bir dakika, orada sandık gördüm.
Nerede?
Bir yerde sandık gördüm sanki. Neyse ya. Sanırım yanlış gördüm.
Yukarı baksana. Kaldır kafanı. Oo. Nereye geldik?
Nereye geldik ya?
Tüh. Şuraya bak. Şurada da bir yol var.
Uçak var.
Uçak.
Hmm.
Nerede uçak var?
Bak.
Aa. Zıpla bakayım oraya.
Ama yok artık.
Allah Allah.
Yukarısı daha var.
Burası çok büyük ya. Şu merdivenden oraya çık aynen.
Oo.
O tarafa bakalım.
Buralarda evet hiçbir şey yok. Biz kata daha çıkalım. Burada bir şey var mı? Burada da bir şey yok.
Sandık mı o? Yok değil.
Bu ne için var ya?
Ops.
Aa, sanırım burası bir ev.
Evet burası ev.
Aa, fırını alırım ama.
Ocak var, fırın var.
Fırını alırım. Alırım fırını.
Al tabii.
Yemek pişirirken daha iyi işimize yarıyor. Sandık sandık. Yok mu bir sandık?
Gece oldu değil mi?
Evet oldu.
Dışarıda zombiler var mıdır?
Orada bir sandık gördüm. Evet. Takları da alırım. Ve evet, yanlış görmüşüm. Ya abi.
Hep bitkiler var.
Normal tabii değil mi? Burası bir ağaç.
Evet.
Bir yandaki adaya da bakabiliriz.
Buradan hasar yer miyiz? Yeriz.
Bir karnımızı iyice doyuralım Kaan. Dışarı çıkıp adamıza gidelim. Tamam mı?
Hı hı.
Dışarı çıkıp adamıza gidelim. Tabii çıkmadan önce karnımızı güzel dolduralım. Canımızı fullleyelim. Çünkü yolda saldırıya uğrayabiliriz.
Evet.
Kendi adamıza gidelim, doğduğumuz yere. Sonra bir de civardaki adalara göz atarız yine.
Hı hı.
Olur mu?
Tamam.
Şimdi çıkalım bakalım.
Ne? Ha, gidemedim.
İnemiyor muyuz? Hı. Nasıl güzel yerler yapmışlar ya.
Evet de şurada saman balyası var.
Ama bir etrafına bak da bir zombi saldırısına falan uğrama.
Nereden vuruyorlar?
Aha.
Aha.
No.
Sizi bir aydınlığa getireyim de. Neyse.
Gelmez ki. Gelir mi? Aydınlığa.
Evet gelin. Neyse ben şuraya gireyim. Aa, ahır var.
Oo, yemekler.
Evet yemek.
Giderken yemekleri de yanımıza götürelim bari, sonra lazım olur.
<laughs> Evet. Ben araştırmak istiyorum birazcık daha burayı ya.
Tamam, yine geliriz canım. Gidelim bir eşya yapalım. Bir kuvvetlendirelim elimizi.
Bence sandığa bakayım gidiyorum. Hiçbir şey yokmuş. Hadi gidelim. Allah kalbim. Evet gene yemek. İyi.
Oh.
Oh.
Bambu yiyebiliyor musun?
Ben panda mıyım Allah aşkına ya? Panda gibi.
Ne bileyim, sordum. Oyun ya bu sonuçta. Belki bambu da yenir.
Allah ben nerelere gidiyorum ya?
Ben ne bileyim. Tabii ki panda değilsin sen de yani.
Baksana koskocaman kameramanım ya.
<laughs>
<laughs>
Hadi bakalım adamıza doğru gidelim. İnşallah sağ salim gidebiliriz Kaan.
Evet. Yaratık gelirse var ya. Bu sefer aşağı düşmeyeceğim.
Burada gelebilir. Burada gelebilir mi? Yok, burası da aydınlık.
Evet. Uçaklı yere gitmek istiyorum ben ya.
Aynen, şimdi bir toparlanalım iyice.
Ah, lapis.
Sonra uçaklı yere gidelim.
Lapis.
Artık bu madenlerin birazcığını alabiliyoruz. Alalım mı?
Süper.
İskelet, sen benim adamda ne işin var senin?
Bizim adamızda mı o? Aman tanrım.
Evet, bizim adamımızda. Ben ona boşluğa atarım.
De gel buradan. Oh, kurtulduk. Oh, çok şükür. Tamam. Biraz geliştirelim kendimizi.
Ho. Ho.
Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. <laughs> Konuşamadım, niye öyle oldu?
<laughs> Bilmiyorum.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Kendinize iyi bakın.